Dijital pazarlama, e-ticaret konusunda yoğun bir kariyer var. Finansbank, Pegasus ve PepsiCo. Peki dijital strateji nasıl oluşturuluyor? Bu aynı zamanda bizim IBS'teki sizin konularınızdan biri ve bunun alt başlıkları nelerdir acaba?
Şöyle, benim hikayem aslında bir 18-20 yıl önce başladı. Böyle söyleyince de yaşım çıkıyor ama neyse. Aslında mezun olduktan sonra kariyerimi internetle başladım. Çok ilginç. 2000'li yıllarda aslında çok yaygın olmamasına rağmen. Şimdi o koltukta otururken düşünüyordum. Hani ben internetle ilintili, o zaman dijital demiyorduk bu arada. Online, interaktif pazarlama gibi farklı kavramlar vardı. Hayatımızda Facebook yoktu, WhatsApp yoktu, internet hızı çok bambaşka noktalardaydı. Biz ne yapıyorduk o zamanlar, o yıllarda diye düşünmüyor değilim inanın. Ama şöyle bağlayacağım, aslında strateji olarak hani pazarlamanın yapı taşları vardır ya stratejik anlamda. Benim hani sektöre başlayışım 18 yıl, bugün yaptığım stratejinin temel taşları çok değişmedi. İşte nedir bunlar? Öncelikle hedef kitlenizi tanımanız gerekiyor. Kime konuşacaksınız marka olarak? Ürünlerinizi, hizmetinizi kime pazarlayacaksınız? İkincisi bu kitlenizi belirledikten sonra o kitlenizde bir farkındalık yaratmanız gerekiyor. Marka olarak ben buradayım demeniz gerekiyor, tercih edilir olmanız gerekiyor vesaire. Sonra satın alınabilir ürün ve hizmetler üretmeniz ve o tüketiciye, belirlediğiniz tüketiciye aslında satın alma kararını verdirtmeniz gerekiyor. Ve son olarak da satın aldığı ürününüzü, hizmetinizi tüketiyor vesaire. İşin bu loyalty dediğimiz kısmı geliyor. İşte sadakat, nasıl daha fazla frekansta ürünümü, hizmetimi tükettiririm derdine düşüyorsunuz. Bunlar hiç değişmedi aslında 15-20 yıldır ama iş yapış biçimlerimiz, yani oyunun kuralları, kullanabileceğimiz platformlar, işte Big Data'yı konuşacağız birazdan. O kadar değişti ve elimizde o kadar muazzam kaynaklar var ki ben şu an hani ünvanımın ağırlığı altındayım, bunu itiraf edebilirim. Çünkü orchestration dediğiniz çok güzel bir tabir hakikaten. Birçok farklı unsuru orchestrate etmeniz gerekiyor. Burada da dijitalde aslında bu kadar hani datayı konuşurken o kim, hedef kitlemiz kim sorusu ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi içgörü bulmak eskiden, yani hakikaten kendimi kreatif ajans yerine koyuyorum. Hani 2000'li yıllarda eminim çok zordu. Hani tüketici içgörüsü. İçgörünün de tam anlamı keşfedilmemiş insani bir gerçek. Yani markalar bir içgörü buluyorlar ve yıllarca iletişim stratejilerini bunun üzerine inşa ediyorlar. İşte Dove'un mesela Real Beauty içgörüsü gibi kadınlar özel.
Şimdi içgörü bulmak için elimizde o kadar muazzam kaynaklar var ki sosyal medya gibi. Oraları ben mesela doğal fokus grup olarak nitelendiriyorum. O hedef kitlemiz kim sorusuna aslında işimiz hem kolay hem de bir o kadar zor o dataları anlamlandırmak anlamında. Bir yandan da o hedef kitleyi nerede yakalayıp ne söyleyeceğimiz, bunu ne zaman söyleyeceğimiz gibi şeyler var. Bu 4N 1K mantığıyla kimi, nerede, nasıl bir iletişimle, ne zaman, ne söylemeliyim. Dolayısıyla orada nasıl kısmı için ben böyle birkaç tüketici trendi düşündüm. Hani buraya gelirken nelere değinebilirim diye. Çok çarpıcı gerçekler var. Biliyorsunuz hepiniz bunları ama ya birkaç rakam var. Ben de görünce çok etkileniyorum. Şimdi mobil tüketim diyoruz. Hani konuşmacılarımızın hepsi mobile değindi. Çok ciddi bir smartphone penetrasyonu var. Artık dijital content'in, biz bunu görüyoruz kendi raporlarımızda da, %90'ı mobil cihazlardan tüketiliyor. Yani dolayısıyla ben ve markalarım, PepsiCo'da 11-12 farklı marka var. İşte Doritos, Ruffles, Pepsi, Lipton Ice Tea vesaire. Marka ekiplerinin hakikaten ilk önce mobili düşünerek hareket etmesi dışında bir yol yok. Yani bunu ben değil, rakamlar söylüyor. Bir reklam filmi çekerken, bir içerik oluştururken, herhangi bir kampanya kurgusu dizayn ederken, ne bileyim bankada lead toplardık Finansbank tarafında, lead formu oluştururken aklınıza gelebilecek her şeyde mobil UX dediğimiz o deneyimi hep aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Bir diğeri içerik pazarlaması. Şimdi kendimizi içerikle anlatıyoruz. Storytelling kavramını biliyorsunuz, biz çok kullanırız pazarlamacılar. Facebook'ta videoların %80'i sessiz izleniyor. Ses olmadan, mute şekilde. Bu ne demek? Ben marka olarak eğer Facebook'ta bir reklam yapıyorsam, içerik serve ediyorsam oraya, sessiz izleneceğini bilerek bir kreatif oluşturmak zorundayım. İşte biz ne yapıyoruz? Alt bantlar koyuyoruz, süperler vesaireler. Bir diğer veri, yaklaşık 2000'li yıllarda dikkat eşiğimiz 12 saniyeymiş. Bugün 8 saniyelere inmiş. Yani düşünün 15-20 sene içerisinde ve şu